E, tahminlere göre dört bin beş yüz, bazı tahminlere göre beş bin yıl evvel keşfedilmiş doğal bir içecektir. Çayın tarihi beş bin yıl geriye Çin'e dayanmaktadır. Bir rivayete göre Çin İmparatoru çay bahçeleri içerisinde gezerken bir çay yaprağının tesadüf eseri e, suya düşmesiyle keşfedilmiş bir içecek olarak bilinmektedir. Ama bir kesin bilgi olarak söyleyemeyiz. Ancak şunu biliyoruz, dünyadaki en eski çay bahçeleri ve çayın bulunduğu ülke Çin'dir. Daha sonra Çin'den yayılan çay ağaçları ardından Hindistan'a, akabinde yine İngilizlerin marifetiyle Sri Lanka'ya, oradan da Kenya'ya uzanmaktadır. Dolayısıyla çayın tarihini dört bin ila beş bin yıl arasında söylersek ve dünya çay tarihinde ülkeleri de sıralayacak olursak Çin, Hindistan, Sri Lanka ve ardından Kenya gelmektedir. Tabii dünyada çay bitkisi üzerindeki en önemli etkilerden bir tanesi de herkesin bildiği üzere İngiliz etkisidir. Çünkü İngilizler Hindistan'ı kontrol altına aldıktan sonra yine kendi politik etkileriyle ve ticari çıkarları neticesinde çayı Sri Lanka'ya götürüp Sri Lanka'da çay bahçeleri ekimine vesile olmuşlardır. Ardından da Orta Afrika ülkesi olan Kenya'ya, yine bir İngiliz sömürgesi olan Kenya'ya çay ağaçları İngilizler tarafından götürülmektedir. Akabinden çayın Avrupa'ya gelişi yine İngilizler marifetiyle özellikle Almanya, Hamburg ve Bremen limanları üzerinden gemilerle bin sekiz yüzlü yılların başlarında artık Avrupa'ya gelmiştir. bin sekiz yüzlerden sonra çay ağaçları ardından Türkiye'ye ulaşmaktadır ve Türkiye ile çay ağaçlarının buluşması bin dokuz yüz otuzların başına tekabül etmektedir. Yeni kurulmuş Cumhuriyet'in ardından bin dokuz yüz otuzlarda Atatürk'ün ortaya koyduğu tarım politikalarıyla birlikte Türkiye'de özellikle Doğu Karadeniz bölgesinin iklim olarak çay ağacına ve çay bitkisinin yetiştirilmesine elverişli olduğu kararı verilmiştir ve bin dokuz yüz otuzların başlarından başlamak üzere Türkiye'de çay bitkisi e, dikilmiş ve çay üretimi e, devlet eliyle yapılmaya başlanmıştır. Çin'de başlayan çay serüveni bin dokuz yüz otuzlarda Türkiye'ye de artık gelmiştir. Her ne kadar çay Türkiye'ye veya Türk insanıyla çok geç tanışmış olsa da şu an günümüzde dünya üzerinde kişi başı çay tüketiminde Türkiye ve Türk insanı birinci sırada gelmektedir. Türkler artık dünyada çayla özdeşleşmiş durumdalar. Çay denildiği zaman Türkiye, Türk insanının sıcaklığı, misafirperverliği akla gelmektedir. Dünya ekonomisinde de çayın tabii ki önemli bir yeri vardır. Ekonomik büyüklüğüne bakacak olursak sırasıyla Çin, Hindistan, Sri Lanka, Kenya ve ardından Türkiye gelmektedir. Yaklaşık olarak geçtiğimiz yılın rakamlarına göre Türkiye'de iki yüz elli bin ton civarında kuru çay üretilmektedir ve dünya beşinci çay üreticisi konumundadır. Çay tarihinde de önemli bir yere artık sahip olmuştur diyebiliriz Türkiye olarak.